Üçüncü şule, üç ziyası var. Birinci ziya. Bu ziyaların ikinci ve üçüncüsünü okumuştum. Birincisi kalmıştı. Birincisi de uzun bir metin olduğu için ikiye bölmeyi düşünüyorum. Kur'an-ı Mu'ciz-ül Beyan'ın büyük bir vech-i i'cazı 13. sözde beyan edilmiştir. Kardeşleri olan sair vücuh-u icaz sırasına girmek için bu makama alınmıştır. İşte Kur'an'ın her bir ayeti birer necm-i sakıp gibi icaz ve hidayet nurunu neşr ile küfür ve gaflet zulümatını dağıttığını görmek ve zevk etmek istersen, kendini Kur'an'ın nüzulundan evvel olan o asr-ı cahiliyette ve o sahra-yı bedeviyette farz et ki, her şey zulmet-i cehil ve gaflet altında perde-i cumudu tabiata sarılmış olduğu bir anda birden Kur'an'ın lisan-ı ulvisinden سَبَّحَ لِلّٰهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَك۪يمُ يُسَبِّحُ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ الْمَلِكِ الْقُدُّوسِ الْعَزِيزِ الْحَك۪يمِ gibi ayetleri işit bak. O ölmüş veya yatmış mevcudat-ı alem tusebbihu sebbehe sadasıyla işitenlerin zihninde nasıl diriliyorlar, hüşyar oluyorlar, kıyam edip zikrediyorlar. Hem o karanlık gökyüzünde birer camit ateşpare olan yıldızlar ve yerdeki perişan mahlukat tusebbihu lehus semavati seb'u vel ardu sayhasıyla işitenin nazarında nasıl gökyüzü bir ağız, bütün yıldızlar birer kelime-i hikmet nüma, birer nuru hakikat eda ve arz bir kafa ve ber ve bahr birer lisan ve bütün hayvanat ve nebatat birer kelime-i tesbih feşan suretinde arz-ı didar eder. Yoksa bu zamandan ta o zamana bakmakla mezkür zevkin dekaikini göremezsin. Evet, o zamandan beri nurunu neşreden ve müruru zamanla ulûm-u mütearife hükmüne geçen ve sair neyyirat-ı İslamiye ile parlayan ve Kur'an'ın güneşiyle gündüz rengini alan bir vaziyet ile veyahut sathi ve basit bir perde-i ülfet ile baksan, elbette her bir ayetin ne kadar tatlı bir zemzeme-i icaz içinde ne çeşit zulümatı dağıttığını hakkıyla göremezsin. Ve birçok enva-ı icazı içinde bu nevi icazını zevk edemezsin. Kur'an-ı Mucize Beyan'ın en yüksek derece icazına bakmak istersen şu temsil dürbünüyle bak şöyle ki diyerek bir temsile geçecek. Temsili sonraki derste okumayı düşünüyorum.
Evet, ayetlerin ne kadar icazlı olduğunu, nasıl bir hidayet nuru serpiştirdiğini, kalplerde, ruhlarda nasıl bir devrim yaptığını, yaşamı ve olayları insana artık nasıl değişik gösterdiğini biz bugünün koşullarında anlamaya çalışıyoruz. O zevki, o icazı fark edemiyoruz. Bugünden o güne bakmakla o olmuyor. Yani şöyle bir örnek verebiliriz. Bir insan belli bir yaşa kadar gözleri görmeden yaşasa ve birden bir tıbbi gelişme sonucunda bir ameliyattan sonra görmeye başlasa, görme onun dünyasında çok büyük bir nimet olarak algılanacaktır. Çok eşsiz bir şey, çok heyecan verici bir nimet olarak kendini gösterecektir ama doğuştan beri gören insanlar bu nimetin pek farkında olmayacaklardır. Bu onlara basit gelecektir, sade gelecekler, sıradan bir nimet olarak gelecektir. Kur'an-ı Kerim indiği toplumda nasıl bir yankı yaptı, cümleler kalplerde neye sebebiyet verdi, zihinlerde ve kalplerde neleri diriltti, bunu anlamak için biz bugünün koşullarına göre bakarak anlamaya çalışıyoruz. O etkiyi böyle bakarak yakalayamayız. Özellikle tesbihle ilgili ayetler, yani yerlerin göklerin tesbih ettiği, bütün canlıların tesbih ettiği, Allah'ı zikrettiği ile alakalı ayetler örnek verildi. Yani Kur'an-ı Kerim'in nüzul ettiği toplumda eşya, gezegenler, bitkiler, hayvanlar, bunlar başı boş, bir önemli bir gayeleri yok. Hele Allah'ı zikretmek gibi böyle abid bir varlık olmak, secdede varlıklar olmak, kıyamda varlıklar olmak, rükuda varlıklar olmaktan çok uzak. Yani gökyüzüne bakıyorlar, yıldızlar birer ateş parçası ama ölü. Yeryüzüne bakıyorlar, yeryüzünde pek çok varlıklar var ama vazifesiz, manasız. Mesela taşlara bakıyorlar, ölü. Taşlardan ne olacak? Yani kayalar, taşlar, bir canlılık olmadığına göre onlar ölü. Canlılar da sonuçta mutlaka öleceklerine göre onlar da şimdiden ölü saymak mümkün. Bütün canlılar hayatta kalmak için uğraşıyorlar. Bir cidal içerisindeler ve herkes kendi menfaatini koruyor, hayatını devam ettirmek için, ama bir yerden sonra ömür sınırlı olduğu için hepsi göçüp gidiyorlar. Yani eşyaya bakış böyle. Bütün varlıklar tesbih eder ama siz onu bilemezsiniz manasındaki ayetler geldiğinde hayat insanlara çok değişik gözükmeye başlıyor. Hayvanlar değişik gözüküyor, bitkiler değişik gözüküyor, gezegenler, yıldızlar birer mescit hükmünde, meleklerin mescidi oralar. Birden her şey ayrı bir manaya bürünüyor. Kainatta Allah'a ibadet etmeyen, Allah'a zikretmeyen hiçbir şey yok. Adeta bir cemaat halinde Cenab-ı Allah'ı tesbih ediyorlar. Böyle bir kainat içerisinde olmakla ölü bir kainat içerisinde olmak arasında kalp kasveti bakımından çok farklar var. Fakat biz bunu, yani nasıl bir canlılık olduğunu fark etmemiz biraz zor oluyor. Çünkü içinde bulunduğumuz kültürde dinden ne kadar insanlar uzak yaşarlarsa yaşasınlar, kültürün de bir etkisiyle her varlığın bir saygınlığı var. Her varlık Allah'ın yaratımı. Yaratılanı severiz yaratandan ötürü. Yani bu cümleden hemen hemen herkes hoşlanır. Bu cümleye inanmıştır. Dolayısıyla biz inançsızlık nedir? Bunu kafamızda tahayyül etsek de o toplum hangi hissiyattayken İslamiyet geldi ve İslamiyet kalplerde nasıl bir heyecana sebebiyet verdi? Bunu anlamak çok zor. O yüzden Kur'an-ı Kerim'deki bazı icazları anlayamıyoruz. O memleketteki etkilerini tam çözemediğimizden dolayı. Yani bunu bir başka örnek olarak da şunu verebiliriz. Yani karanlık içerisinde hiçbir şey belirgin değil, kapkaranlık. Burada zulümat kelimesi oldukça fazla geçti zaten. Fakat birden her yer aydınlanıyor. İşte İslam güneşi, Kur'an güneşi, her şeyin manası, her şeyin vazifesi, her varlığın bir ibadeti olduğu anlaşılınca aslında kainat karanlıktan aydınlığa geçmiş oluyor. Büyük bir yankısı var. Sadece tabii eşya olarak hadiseleri de eklemek lazım. Eşya olarak bahsetmemek lazım. Mesela ölüm hadisesi normal koşullarda bakıldığında, yani geri dönen olmadığına göre gözlem yoluyla bakarsak ölüm çok felaket bir şey. Yine başıboş, ne an geleceği belli olmayan, her an karşımıza çıkabilecek olan bir tehlike. Sevdiklerimizi bir alıyor, bir daha da geri vermiyor. Onlarla aramıza sonsuz bir mesafe sokuyor. Biz vefat edersek bütün insanlardan bağımız kopuyor. Çok tehlikeli bir ilişki. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in indiği toplumda ölüm ötesi inancı yok. Yani bu insanlar ölüm ötesi inancı olmadan nasıl bir kasvetle yaşıyorlar idi? Ahireti düşünmeden insan nasıl yaşar? Ahirete inanmıyorsa bir yakınının kaybını nasıl sabırla karşılar? Bir de kendisi de o kara deliğe doğru yaklaştığını bildiği için bu hayattan nasıl bir saadet bulabilir? Bunu bizim böyle akıl yürütmeyle kavramamız çok zor. Bunu ancak gerçekten Ahirete inanmayan, hiç inanmayan insanlar bunu belki biraz kavrayabilirler. İçindeki yaşadığı psikolojiyi ancak onlardan öğrenebiliriz. Ama ölüm bile bir mahlukmuş. Cenab-ı Allah'ın yarattığı bir şeymiş. İnsanı sınırlı bir alemden sınırsıza doğru çıkarıyormuş. Kur'an-ı Kerim ayetleriyle ölümün de başıboş olmadığını bu topluma aktarmış oluyor. Hadiseler dediğimiz, yani başımıza her an bir şey gelebilir, gelmeyebilir. Her şey başıboş vaziyetteyken karşımıza her gün her hadise çıkabilir ama Kur'an-ı Kerim kader inancıyla geliyor ve Allah'ın yazmadığı bir musibeti, sıkıntıyı bütün dünya toplansa size ulaştıramaz diyor. Aslında çok sürpriz bir bilgi. Yani böyle tabiattan, doğadan çıkarılabilecek bir bilgi değil. Fakat büyük bir rahatlatıcı bir bilgi. Mesela rızıkla alakalı endişeleri hep vardır insanın. Rızkın taahhüt altında olduğuna dair teminatlar bildiriliyor insanlara. Çektiği musibetlerin onlara sevap kazandırdığı bildiriliyor. Nimetlere şükrederlerse arttırılacağı bildiriyor. Mesela alemlerin Rabbi ile dilediği zaman iletişim kurabileceği bildiriliyor. Bu aslında çok sürpriz bir bilgi. Bunu böyle gözlem yoluyla çıkarabilmek mümkün değil. Yani bütün alemleri yaratan o yüce varlıkla biz istediğimiz zaman saatini kendimiz belirleyebileceğimiz şekilde, mekanı da istediğimiz gibi seçebileceğimiz bir şekilde onunla konuşabilme izni. Bugün biz buna ülfet etmişiz. Çok alıştığımız bir şey, gayet normal. Bu güzel imkanı pek de kullanmıyoruz. O kadar sıradan geliyor ki bize. Ama bir toplumda böyle bir bilgi yokken bunun oraya erişmesi onların kalbinde nasıl bir canlanmaya sebebiyet verdi? Ölü kalpleri nasıl birden diriltti? Bunu hesap etmek için o zamanın şartlarına, o zamanın koşullarına gitmek gerekiyor. Şimdi insanın arzuları var mesela, istekleri var, şehvani bir yönü var. Şimdi bu giderilmeyi bekleyen arzular yönüyle de insanların çoğu bu arzularını gideremeden dünyadan ayrılıyorlar. Hayalleri gerçekleşmeden gidiyorlar. Herkese yetmiyor bu dünya. Herkesin pek çok arzuları var ama arzular kesişiyor. Bu sınırlı imkanlar bu kadar insanların sınırsız arzularına yetmiyor. İnsanlar bu arzuların, yani bari bu kadar arzu yaratılmasaydı, insan bu kadar iştihalı bir varlık olmasaydı. Fakat Kur'an-ı Kerim geliyor ve aslında maddi zevklerden öte manevi zevkleri gösteriyor. Daha yüksek zevklerden bahsediyor. Maddi zevklerde de bir sınırlama, dengeleme yaparsanız ahirette bunların sınırsız bir şekli size verilecek. Sonsuz bir hayatta bu arzularınızın hepsini gidereceksiniz bilgisi geliyor. Bu da sürpriz bir bilgi, beklenmeyen bir bilgi aslında.
Sonsuz hayat bilgisi. Yani hayatın sonsuzluğu bizi bekliyor. Bu kadar önemli bilgiler geliyor. Biz şimdi bu müşrik bir toplumda, ahiret inancı olmayan, kader inancı olmayan bir toplumda Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin nasıl bir yankı yaptığını, kalpleri, ruhları nasıl ihtizaza getirdiğini tam kavrayamıyoruz. O yüzden buradaki teklifi tekrar okuyalım. Kendini Kur'an'ın nüzulundan evvel olan o asr-ı cahiliyette, Kur'an-ı Kerim zaten İslam öncesinde cahiliye diyor. Asr-ı cahiliyette ve o sahrayı bedeviyette farz et ki her şey zulmet-i cehil ve gaflet altında. Şimdi bir cehil var, bir de gaflet var. Yani cehil bilmeme durumu, gaflet de bildiği halde onun gereklerini yapmama durumu. Bu perde her tarafı kaplamış. Perde-i cumudu tabiata sarılmış olduğu bir anda artık her şey tabiat perdesine sarılmış. O perde örtmüş, artık bizimle hakikatler arasında bir sebepler perdesi oluşmuş. Böyle bir anda Kur'an-ı Kerim bu ayetleriyle geliyor. Ölmüş ve yatmış mevcudat-ı alem sebbehe tusebbihu sadasıyla işitenlerin zihninde nasıl diriliyorlar, hüşyar oluyorlar, kıyam edip zikrediyorlar. Yani bir kere bütün evren ölü hükmünden aniden diriliyor zihnimizde. Hüşyar oluyorlar, canlı oluyorlar. Bu da yetmezmiş gibi canlı olmak büyük bir payedir. Fakat kıyam edip zikrediyorlar. Yani sadece canlı olmakla kalmayıp bir kul olma, ibadet eden varlıklar olma pozisyonuna geçiş yapıyorlar. Böylelikle kendisini o ölü evren içerisinde tasavvur eden kişiden bütün kainatın ibadet ettiği bir kainat mescidindeki yerini gören bir kişi arasında çok büyük bir fark oluyor. O yüzden bu ayetler bir Kur'an-ı Kerim mealinde okuduğumuz zaman bizi heyecanlandırmayabiliyor. Yerde ve gökte ne varsa Allah'ı tesbih eder. Alışa geldiğimiz, çok duyduğumuz cümleler. Fakat bunların geldiği toplumdaki yankısı oldukça büyük. Adeta kainat yeniden dirilmiş. Kur'an-ı Kerim'in gelmesiyle beraber ölü ruhlar nasıl dirildiyse bütün kainatın bu ölmüş algısı da insanların zihninde dirilmiş. Bununla ilgili bir temsil, bir örnek verecek. Üstadımız bir ağaç örneği verecek. Bu örnek uzun olduğu için bu derse sığmayacak gibi görünüyor. İnşallah önümüzdeki derste bu ağaç örneği üzerinden gideceğiz.